Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Az önce bir sıkıntı oldu da. Pardon. Şimdi çekiyorum. Videoyu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız beni çok ama çok mutlu eder. Ya kuru meyveleri de çok çabuk büyüyor. Bunlar çok hızlı büyüyor. Hani kuru meyve farmı bu kadar yeter. Devam edelim. Fidan eksem mi? Büyük orman ağacı fidanı. Bunu şuraya ekelim. Bir düzlük bulalım. Bu, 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 bu. Allah. Heh, koy. Sonuncuyu koyduğumuz gibi büyüdü. Biraz garip oldu bu. Ya. Tepe. Allah koru meyvesini. Arkadaşlar buraya ev mi yapsak? Oha savaş. Bu ne alacağım ya? Give it P Bonye altmış dört. Size kemik verildi. altmış dört. Bir tane koyun öldürmüş. Çok iyi avcıları. Bir saniye arkadaşlar. Şunlar diyor. Arkadaşlar. What? Bir saniye arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bir şey sordum da. Neyse. K U Ya kurtun İngilizcesi ne? Bu alt Jod. Saniye. Mine Craft. İki nokta üst üste K B E E.
Seni kurtu kaçırdık. Tavuk da öldürmüş ilk. Ay ya. Hoşça kal. Evet. Ağacı da kaybettik. Yaptım. Gidelim artık. Pardon, hastayım da. Tekneden teknik kır. Oha, balta kırıldı. Ha bu kadar istiyorum. Kalırsa baksana bayağı büyük. Tahta toplu. Hepsini aldık. Oha. Burada şey vardır ya. Şuraya bir şey var ya. Onların kaleleri vardır ya. O kadar da değil yani. Raidler hani böyle yapıyor ya bazı şeyleri, hani şeyler var ya hani böyle başkanları oraya yapıyorlar. Oraya. O yüzden olabilir mi? Burada yurtun taşı var. Ne alakası var? Bunu anlamıyorum. Bir tane kıracağım.
Var hiçbir şey. Bedrock çıkar zannettim ha. Bedrock çıksaydı çıkardım. Ama harbi ne alakası var ki? Kırık taşlar bana bir işe yaramıyor burada. Neden böyle bir yer yapmışlar? Biyom anlamadım ama güzel bir biyom. Büyük ağaçlar var. Orada da ağaç var. Hemen toplarım. Ya ben dedim ki oyuna girerken. Dedim acaba düz mü yaptım dedim. Sonra da dedim sonsuz yapayım dedim. Video çekeyim dedim. Çekmeye başladım. Şimdi çekiyorum. Azıcık da maden kalırız. Dedim acaba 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 şey yapsam nasıl olurdu yani, video çekiyorum ben şu an. Videoda için hep konuşmak ile alıyor. Yine bir tane mağara bulduk. Altında kum var. Kumla kapatalım mı? Bakın tam şuraya geldim ya. Şuraya bir tane ok vurdu zaten. Bakın. Oo. Oo. Bayağı güçlü ama peşime yap. Bak minnak. Gel, gel oğlum. Ha, bunlar sinirlenmiş. Oha. Gördük sinirli göz. Allah'ım. Gözümden kaç. Oha, orada gördüm. Kurdu takip edin. Kurt bizim evcil kurdumuz olacak. Öldür onu. Aferin. Bir tane daha var. Hadi. Allah ben sıkıntı. Öldür. Öldür. Gel. Göründü. Allah vallahi gidiyor. Geliyor. Hadi. Hadi. Allah ben sıkıştım. Sıkıştım yandım. Hadi. Kaybetmememiz lazım. Burada kaybedersem yanarım. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Aferin bir daha. Hadi. Aha ben niye vurmadım ya? Çok malım ha. Aha o da önlü. Bu bir tane kurt. Hadi ya öldürün artık. Birleştirmek diyorum. Saat dolaşacağım mı şunu? Ha sonunda. Gel oğlum. Bak ne aldım. Bu arada yumurta çıkardım. Oturma ayakta. Üç tane de. Sen de gel.
Bu da evcilleşti. Son olarak da şunu evcilleştirdik mi? Abicim sana niye gelmedi? Yanlış. Bir tane deme. Gelin bakalım. Siz de böyle durmayın. Hadi gelin. Geliyorlar. Aferin. Çok iyi ya. Video çok güzel olmadı mı? O kadar dakikamız kaldı. İyi değerlendirmemiz lazım. Yoksa videoyu biter, ben de burada kapatırım. Bir yarın çekerim. Bir saniye. Devam edelim. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar devam edelim. S Ta R ne? S Ta Ta saniye A I R S. Bakalım merdiven. Ris. Değişik. Az önce yazılar. P S T S T A I Hey, nasıl? Yapacağız illaki ha. Yapacağız on beş tane. Bir sürü yapmamız lazım. Ara. Hadi bıcı bıcı bıcı. Cool.
Bir tane mi? Bir sürü. Yap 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 yap. Bir sürü lazım bize. Bir sürü bir sürü bir sürü. Yap. Ya yap. Yapa yapa duracağız. Bir sürü yapmamız lazım ya. O sikiyim bitti. Neyse. Altı. on sekiz tane lazım ya. Tamam, yalnız ağaç tam bu. Olursam ölürüm arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Şunu falan filan şunları kıralım. Heh, buradan çıkarız. Öldü mü? Ölmemişse ne olursun.
Patladı. Patladı. Burnum gitmesin. Nerede bir tane gör. Gibi. Hop. Bize bir tane yay. Ah, pardon. Bizim bir tane yayımız var. Bunu istedim. Ama ben gerektiğini kullan. What? Bir saniye. Saniye, bir saniye, bir saniye. Game Mode bir. What? Anne. Bunun bazı gelen şeyler var. Abi araştıracağım bayağı. Bayağı araştıracağım. Deterjan ne alaka? Arkadaşlar deterjan ne alaka? Bir saniye. Game Mode sıfıra bir geçeyim, ismini öğreneceğim. Game Mode sıfır. O ne ya? Neymiş? Beyazlatıcı. Beyazlatıcı ne alaka? Arkadaşlar beyazlatıcı ne alaka? Game Mode bir. Beyaz.
Beyazlatıcı ne alaka? Her yere araştıralım bir ilk. Bir yerlerde olmalı. Beyazlatıcı diye bir şey yok. Var o zaman. Beyazlatıcı ne alaka? Burada yok. Dikkatlice bakalım biraz. Beyazlatıcı ne alaka? Arkadaşlar beyazlatıcı burada ne alaka? Beyazlatıcı yok. Tadı. Allah Allah. Beyazlatıcı ben öyle bir şey hiç duymadım. Gördüysem de görmüşüm. Arkadaşlar çok şaşırıyorum. Beyazlatıcı ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Ben